11. Kazanım kavrama testi ile beraberiz arkadaşlar. Doğrular ve açılar konusu. Ön taraftaki sorularımız kolay olduğu için biraz daha arka taraftaki sorulara bakalım dedim. Şimdi açılarda ilk işimiz eksik kalan yerleri tamamlamak oluyordu sevgili arkadaşlar. Şöyle şu eksiklikleri tamamladım. BA doğru ışını ile DE ışını paralelmiş. Bakın şunlar ikisi birbirine paralel. ABC açısı 130 derece. CDE açısının ölçüsü 70 derece. Buna göre BCD açısı, bakın BCD açısı şurayı soruyor bize. Şimdi şurada ben bir üçgen oluşturdum. Bakın şu 130 derece ile şurası yöndeş açı olduğu için burası da 130 derecedir. 180'den 130'u çıkarırsam üçgenin şuradaki açısını bulmuş olurum. 180'den 130'u çıkardığım zaman 0, 5, 0, 50 derece olarak şuradaki açımı buldum. Aynı şekilde 180'den 70'i çıkardığım zaman da şuradaki açıyı bulurum. 180'den 70'i çıkardığım zaman 0, 1, 1. Burası da 110 derece. Bakın az önce oluşturduğum üçgenin iki tane iç açısını buldum. 50 derece ve 110 derece olarak. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 50 ile 110'u toplarsam 160 derece. 180'den 160'ı çıkardığım zaman 20 derece olarak buluyoruz açımızı. Şimdi şöyle bir sorumuz var. 9. soruda AP doğrusuyla EF doğrusu birbirine paralel demiş. Bakın şu iki doğru birbirine paralel. PAB açısı 30 derece, BCD açısı 50 derece ve DEF açısı 40 derece olduğuna göre bize ABC açısı şu açıyla CDE açısı şu açının toplamını soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, paralel iki doğru arasında kalan açılarda şöyle bir özelliğimiz vardı. Sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan bu iki dar açının toplamına eşitti. Dolayısıyla şunları topladığım zaman aslında bizden istediği şu açıların toplamını bulmuş olacağız. 30, 50 ve 40'ı topladığım zaman sevgili arkadaşlar 120 derece olarak bulurum. Şimdi şöyle bir sorumuz var. KE doğrusuyla BC ışını paralelmiş. Şu ikisi birbirine paralel. BA doğru parçası CBD açısının açıortayıdır. BD açısı 70 derece olduğuna göre BAK açısı BAK şu açının ölçüsünü sormuş arkadaşlar. Şimdi yöndeş açı olduğu için şu açıyla şu iki açının toplamı birbirine eşit. Şuna x diyelim, buna da x diyelim.
70 eşittir 2x. Buradan her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman x eşittir 70'in yarısı 35 derece olarak şu açıları bulurum. Burası da 35, burası da 35 derece. Şu açıyı bulmak da kolay. Toplamı 180, burası 70 ise burayı bulmak için şurada yapalım. 180'den 70'i çıkardığım zaman 0, 1, 1, 110 derece olarak şu açımızı bulurum. Bakın burada bir üçgen var. İsterseniz üçgenin iç açıları toplamı 180 deyip şu açıyı bulup 180'den çıkarabilirsiniz. Ya da şöyle bir kuralımız vardı. Burası 35 derece, burası 110 derece. Üçgende bir dış açı, şurası bize sorduğu yer, kendisine komşu olmayan diğer iki açının toplamına eşitti. Yani 110 ile 135'i toplarsam bize sorduğu açıyı bulmuş olurum. 5, 4, 1, 145 dereceymiş bizden istediği açı sevgili arkadaşlar. Son olarak bu sorumuza bakalım. Gene bize verdiği şekilde şu kısımları ne yapıyoruz? Eksikleri tamamlıyoruz. Şimdi AB ışını CD ışına paraleldir. FAB açısı 50 derece, FEK açısı 5x derece ve DCK açısının ölçüsü 3x derece olduğuna göre x kaçtır diyor. Şurada paralel iki doğru oluşturduk biz eksikleri tamamlayarak. Paralel doğrular arasında şöyle bir ters açıdan burayı 50 bulalım. Burası 3x olduğuna göre şuraya da 3x bulalım. Neydi kuralımız sevgili arkadaşlar? Paralel iki doğru arasında kalıyorsa açılar sol tarafa bakanların toplamı sağ tarafa bakanlara eşitti. Yani 50 artı 3x eşittir 5x. 3x'i bu tarafa atarsak bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler diğer tarafta kalır. Tabii ki 3x'imiz diğer tarafa işaret değiştirip eksi 3x olarak geliyor. 50 eşittir 2x. Buradan her iki tarafı 2'ye bölersem x'imiz yalnız kalır. 50'nin yarısı 25 derece olarak buluruz açımızı.